Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Aydın Yayınlarından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. M N P sıfırdan farklı birer tam sayı olmak üzere Px polinomu için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre P eksi bir aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş arkadaşlar. Doğrusal bir fonksiyon gibi düşünebiliriz. Mx artı n şeklinde verilmiş. Ekstradan burada seçeceğimiz M, P ve N sayılarında tam sayı olmasını istemiş. Burada e, doğrusal fonksiyonlar arasında ben şöyle bir mantık yürütüyorum arkadaşlar. Belki çoğunuzun da kullandığı bir mantıktır. Örneğin şöyle bir örnek yazmak istiyorum. Diyelim ki fx eşittir üç x eksi bir fonksiyonu düşünelim arkadaşlar. Şimdi burada f bir kaç olur arkadaşlar? iki. f iki kaç olur peki? Ee, beş olur, öyle değil mi? Mesela f altı kaç olur? f altı. Ee, üç kere altı on sekiz, bir çıkarsa on yedi gelmiş olur. Mesela dikkat ediyorsanız x'lerimizi şuradan f birden f ikiye geçtiğimde bir arttırdığımda y'lerimdeki değişim üç oldu. Bunun nedeni şuradaki üç sayısıdır arkadaşlar. Çünkü aslında her doğrusal fonksiyon bir aritmetik dizi belirtir. Ee, bu aritmetik dizinin farkı da şuradaki x'in katsayısıdır arkadaşlar. Örneğin iki x eksi bir fonksiyonu düşünelim. f biri bulalım, bir gelir. f ikiyi bulduğumuzda üç gelir. Ee, bakın burada artış ne kadar oldu arkadaşlar? iki oldu. Yani f bir ile f iki arasındaki fark iki birim geldi. Burayı bir birim arttırdık. Burası kaç birim artmış oldu? iki birim. Burada çünkü ortak farkımız ikidir. Şu x'in katsayısı burada belirleyici rol oynar arkadaşlar. Ee, aynı şeyi mesela ortak farkı negatif olan diziler için de düşünebiliriz. Yine bakın fx eşittir eksi üç x artı bir diye yazayım. Örneğin f dördü bulalım. f dört ne gelir? Eksi on bir gelir. Şimdi f yediyi bulalım. Ee, f yedi dediğimizde ne gelecektir arkadaşlar? Eksi yirmi gelecektir. Bakın burası üç birim artarken burada dokuz birimlik azalma oldu. Neden? Çünkü x'in katsayısı eksi üç, ortak fark eksi üç oldu. üç terimde üç kere eksi üçten eksi dokuz, yani dokuz birimlik bir azalma görmüş olduk burada arkadaşlar. Yani o zaman biz eşi, şöyle de bir şey dersek fx eşittir e, mx artı n gibi bir e, işte fonksiyon aldığımızda doğrusal fonksiyon. Örneğin arkadaşlar burada e, f ikiyi yazdığımızda ne gelir? E, iki m artı n gelir. f sekizi yazdığımızda ise altı m artı n gelecektir. ikiden sekize kaç birim var arkadaşlar? Pardon, f sekizi yazdığımızda sekiz m artı n gelmiş olacaktır. ikiden sekize altı birim var. iki m'den sekiz m'e ise altı m fark var. Yani burada e, x'in katsayısı m olduğu için buradaki artış altı birimken buradaki artışın altı m olduğunu görüyoruz. Buradaki artışın m katı kadar fark ediyor. Tabii ki bu artış da olabilir. Şurada gösterdiğimiz gibi azalış da olabilir. Aynı mantığı burada yakalamaya çalışalım. P birimiz üç verilmiş. P P'miz ise on bir verilmiş. Şimdi P biri yazdığımızda ne gelecek arkadaşlar? üç geliyor. Onda bir sıkıntımız yok. Ama P P'yi yazdığımızda kaç gelmiş oluyor? on bir gelmiş oluyor. Şuradaki artışa bakıyoruz. Aynı buradaki gibi düşünelim. Mesela ikiden sekize kaç birimdi? altı birimdi. birden P'ye kaç birim var arkadaşlar? P eksi bir birim var. P eksi biri şuradaki M ile çarptığımızda arkadaşlar burada yaptığım mantıkla eşittir. üçten on bire kaç birimlik artış var? sekiz. sekiz birimlik bir artışın olması gerekiyor.
Tabi dediğim gibi m'imiz negatif gelebilir. Şurası da negatif gelir. İkisinin çarpımında yine sekizi vermiş olabilir. Burada bir düşüş yaşanmıştır ama burada artış da yaşanmış olabilir. Mantığını anlattım. Şuradaki katsayısının negatif olmasıyla alakalı bir durum arkadaşlar. Şimdi burada m çarpı p eksi bir sekiz. M'miz de tam sayı, p'miz de tam sayı. O zaman buradan elde edeceğimiz bütün değerler tam sayı. Buradan elde edeceğimiz değerlerin tam sayı olması demek m'in sekizin bir böleni olması demektir. sekizin bölenlerini düşünürsek arkadaşlar bir olabilir, iki olabilir, dört olabilir, sekiz olabilir, eksi bir, eksi iki, eksi dört ve eksi sekiz olabilir. İşte bunlar artışı göstermiş olacak. Bunlar da azalışı göstermiş olacak. M'imiz pozitifse artış olur. M'imiz negatifse azalış olacağını görmüş oluyoruz. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken husus bize p eksi bir sorulmuş. Elimizde p bir var. P birin kaç olduğunu biliyoruz. üç. Bize ne soruluyor? P eksi bir soruluyor. birden eksi bire kaç birim var arkadaşlar? iki birim var. X'ler arasındaki değişim iki birimken y'ler yani görüntüler arasındaki değişim m çarpı iki. Yani ne kadar gelecek arkadaşlar? iki m gelmelidir. Yani P birimiz üç ise P eksi birimiz üçten iki m fazla ya da üçten iki m az olmalıdır arkadaşlar. M'in alabileceği değerleri buraya yazmıştık. M'imiz bir ise pardon biz M'i bulduk ama buradaki değişim ne kadar olacak dedik arkadaşlar? iki m kadar olacak dedik. Hemen burada iki m'leri hesaplayalım. iki m eşittir ne gelir? iki, dört, sekiz, on altı, eksi iki, eksi dört, eksi sekiz ve eksi on altı gelir. Demek ki P eksi bir değeri e, üçten bu kadar fazla ya da bu kadar az olabilir arkadaşlar. O zaman P eksi birin alabileceği değerleri bulalım. P birimiz üçtü. üçe iki eklersek kaç gelmiş olur arkadaşlar? beş gelir. üçe dört eklersek yedi. üç sekiz daha on bir. üç on altı daha on dokuz. üç eksi iki daha bir. üç eksi dört daha eksi bir. üç eksi sekiz daha eksi beş ve üç eksi on altı daha eksi on üç bizim P eksi birimizin alabileceği değerlerdir arkadaşlar. Peki şıklara baktığımızda bunlardan hangilerini yazmışlar? Bunu görmeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle düzelteyim. Bakın şıklarda eksi on üç var. Biz eksi on üçe ulaşabileceğimizi söyledik. Şıklarda eksi beş var. Eksi beşe ulaşabileceğimizi söyledik. Eksi bir var. Eksi bire ulaşabileceğimizi söyledik. bir var. bire ulaşabileceğimizi söyledik. Bunun dışında beşe, yediye, on bire ve on dokuza da ulaşabiliriz arkadaşlar. Ama on üçü asla elde edemeyiz. Yani burada P eksi birin alamayacağı değeri on üç olarak göstermiş oluruz. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur.